Evet sevgili dostlar, programın ikinci bölümündeki konuklarım Yeditepe Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölüm Başkanı. Benim de çok eski dostum, birçok programa katıldı kendisiyle. Çok güzel sohbetler yaptık. Profesör Doktor Sayın Sibel Özilgen. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Ancak burada bir başka dostumuz da var. Sizlere yön gösterecek. Daha doğrusu sizlerden biri ama üniversiteli. Yine aynı üniversitenin Gastroyunica Öğrenci Kulübü Başkanı ve 4. sınıf öğrencisi Sayın Fevzican Acar. Sayın Acar hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sait Bey, çok teşekkür ederim.
Şimdi hemen başlayalım hocam. Bir tabii zor bir dönem yaşadı. Bütün Türkiye, bütün dünya yaşadı. Tabii ki eğitim kurumları açıldı, kapandı vesaire geçti. Siz nasıl geçirdiniz bu zorlu dönemi? Bölüm olarak soruyorum.
Bölüm olarak soruyorsunuz. Tabii biz de herkes gibi başta aynı şeyleri hissettik. Fakat bizim şöyle bir şansımız var Sait Bey. Bizim üniversitemizde bilgi çok çabuk akıyor. Bilgiyi çok çabuk alabiliyoruz. Bilgi bize çok hızlı ulaştı. Hızlı ulaşınca biz kolay organize olduk ve öğrencilerimiz gerçekten öyle, evet.
Şeffaf üniversite. Değil mi? <laughs> Her şeyde. <laughs>
Ve birlikte organize olup birlikte hareket edebildik ve biz açılabileceğimiz ilk anda açılıp haftalık bazda uygulamalı derslerimizi yüz yüze yapmaya devam ettik. Yapamadığımız bir dönem oldu ya hani hepimizin, o dönemi de biz yazın telafi tamamlama eğitimlerimizle telafi ettik.
Tamam, hepimiz yapalım. Bakın hanımefendi, bunun altını kırmızı çiziyorum. Bunu bilerek size sordum. Çünkü üniversite adayları bu dönemde ne yaptınız? Çünkü ben de burayı seçeceğim ya da böyle bir şey yaşarsam ne olurum sorusunun cevabını arıyorlardı. Ve son cümleniz çok önemli. Yapamadıklarımızı yazın telafi edeceğiz demeniz, öğrenciye sahip çıkmanız, bu da sizin üniversitenizin bir farklılığını getiriyor.
Ettik, ettik.
Ve buradan şunu söyleyeceğim. Çok değerli abim 1975'ten beri ve kurucu mütevelli heyet başkanınız, Onursal Başkanı Sayın Bedrettin Dalan'a ve daha önce birçok program bir araya geldiğimiz rektörünüz Profesör Doktor Sayın Canan Aykut Bingöl'e de burada saygılarımı sunuyorum.
Biz de.
Şöyle yapalım. Sen Sayın Hocam'la konuşmanın içerisine göre örneğin bu konuda ne diyorsun?
Açıkçası şöyle söylüyorum, biz öğrenciler...
Ya seni çok dikkatli dinliyorlar şimdi.
Evet, evet inşallah. <laughs> Tabii ki, yani şöyle söylemek istiyorum.
İnşallah yok, dinleniyorsun yani.
Biz hocalarımızdan bu sürecin en başından itibaren çok hızlı bir şekilde tamam arkadaşlar, her şey kontrol altında, panik yok, sakin olun diye bir geri dönüş aldık ve tüm süreç inanılmaz güzel programlanıp bizim önümüze sunuldu ve gerçekten biz burada öğrenciler olarak tüm o programı, yüz yüze eğitimi, canlı eğitimlerimizi, online eğitimlerimizi çok verimli bir şekilde tamamlamış olduk.
Panik yok.
Hiç kuşku duyduğumuz, şüpheye düştüğümüz, ay acaba eksik kalacak mıyız diye dediğimiz herhangi bir an olmadı bile. Ama tabii çok fazla çalıştılar. Yani biz kendileriyle evet istediğimiz zaman iletişime geçebildik, iletişim kurabildik ve bu süreci kayıpsız atlatabildik.
Hep birlikte, sizler de, sizler de.
O yüzden çok mutluyum da açıkçası öğrenci olarak.
Sen de benden çok yaşayacaksın. Ben soracaktım, mutlu musun diyecekti. Aldın götürdün olayı ama hemen hocaya dönelim. Hocam şimdi yeni bir trend geliyor. Bir bölümü seçtiniz. Yani ana yemek. Sizin dilinizle konuşuyorum. Ana yemek geldik. Yemeği yediniz ama Bunun bir süre sonra önde bir işte yanında salatası, tatlısı, meyvesi falan var. Yani nedir o yemek donanımlı hale geliyor. Eğitim sisteminizde modüler sistem. Buna mı benziyor?
Evet, evet, aynen öyle. Biz modüler sistemimizle bayağı bir gurur duyuyoruz.
Nasıl ama sizin gruba uydurarak modülleri anlattım. <laughs>
<laughs> Evet, çok da güzel bir yerden bağladınız. Şimdi şöyle bir şey var. Biz çoklu disiplinli olan bir bölümüz.
Hı hı.
İç içe geçmiş bir sürü disiplini var. İşte işletme ayağı var, bunun kültür ayağı var, bir sürü ayağı var.
Hı hı.
Multidisipliner bir eğitimimiz var. Şimdi baktık, tek tip ders programı bütün öğrencilere uyan bir şey değil. Her öğrencinin ilerlemek istediği alan bir diğerinden farklı olabilir diye düşündük.
Hı hı.
Ve ders programımızın içindeki 6 tane dersi Ar-Ge'de, araştırma, geliştirme, yeni ürün geliştirmede devam etmek isteyen öğrenciler için gıda mühendisliği bölümümüzle birlikte baştan tasarladık.
Hı hı.
Ve o programın, o modülün adına da Culinary Science dedik.
Hı hı.
Culinary Science modülünün yanında bir de şöyle dedik. Tamam, bu çocuklar Ar-Ge'de gitmek istiyor gençler ama bir de biz sanat fakültesi altındayız. İleride yemek stilistliği, yemek fotoğrafçılığı gibi şeyler yapmak isteyen, o alanda yürümek isteyen arkadaşlarımız ne yapacaklar? Sanat fakültesi altında olmanın avantajını kullandık. Dekanımız da bir ressam. Onunla birlikte 6 tane dersimizi plastik sanatlar ve resim bölümüyle yaptık. Bir program hazırladık.
Evet.
Onun adına gastroartoloji dedik. Bu dünyada hiç yok Sait Bey. Ve biz bu ismi patentledik. Ulusal ve uluslararası alanda patentledik.
Süper.
Bir de dedik ki ya dünya gidiyor biraz böyle bilgisayar destekli tasarıma falan. Kendi markasını tasarlamak isteyen, bilgisayar destekli bu işi yapmak isteyenler için de grafik tasarımı bölümüyle birlikte ortaklaşa Food Design modülü oluşturduk.
Hı hı.
Yani bize öğrenci geldiğinde biz öğrencimizin önüne 4 tane ders programı koyuyoruz. Diyoruz ki sen yolun başında bunlardan birini işte ikinci sınıfa geldiğinde seç ve uzmanlaş.
Evet. Hı hı.
Ve bunun sonunda modüler eğitimi yaptıktan sonra öğrenci diplomasına ek olarak yaptığı modülün sertifikasını alıyor.
Hı hı.
Ben bunu öğrencilerime şöyle anlatıyorum. Tabii ki değil ama daha iyi anlatabilmek için bir uzmanlık alanı çıkarttıklarından diyorum ki sanki böyle küçük bir master yapmış gibi kendinizi düşünün.
Doğru. Doğru.
Tezsiz master yapmış gibi.
Ben çok kısa bir ekleme yapabilir miyim Sait Bey hocam izninizle? Bu açıkçası biz öğrenciler olarak bir takım çalışması yaptığımız zaman ders içi projeler olabilir bunlar. Bunun avantajını çok net fark ediyoruz. Çünkü herkes kendi alanında uzmanlaşmış oluyor ve bir araya geldiğimizde ortaya çıkan fikir alışverişleri o projenin niteliğini inanılmaz arttırıyor. Ve gerçekten çok mutlu bir şekilde çalışıyoruz böylece. Tek tip değil de herkes farklı renkte ve bir araya geldiğimizde gerçekten ortaya koyduğumuz ürünün güzelliği bambaşka oluyor.
Eğer donanımlı hale gelirsiniz de masaya oturduğunuzda herkes birbirinin söylediğini de anlar. Tek tarafta kalmaz.
Kesinlikle öyle.
Ben de şöyle söyleyeyim. Tamam, karnınızı doyurmak istiyorsunuz. Yine sizden geçiyor. Şimdi aklıma geldi.
Açık büfeye gittiniz. Ana yemeği yiyeceksiniz ama açık büfede sizi ilgilendiren yemekleri alırsanız karnınız çok daha iyi doyar ve iyi bir vitamin alırsınız diyorum.
Çok güzel anlat. Evet.
Peki burada şuraya gelelim. Senle gidelim. Pardon, siz de gidelim Sayın Acar. Artık sen bizim çocuğumuz gibisin. Ben 67 yaşındayım yani. Çok da yaşlı bir adamım.
Ve Sait Bey genç gösteriyorsunuz.
Sağ olasın. Şu önlük bıçak hikayesini anlat bana.
Şimdi Sait Bey, biz okula başlar başlamaz tabii ki.
Bu çok önemli çünkü ekonomiye dayanacağız.
<laughs> Şimdi biz okula başlar başlamaz bir kere mutfağa giriyoruz. Daha birinci sınıf ilk dönem mutfağa giriyoruz.
Hı hı.
Şöyle bir durum var. Mutfakta kullandığımız, lablarımızda kullandığımız önlüklerimizi ve bıçağımızı kendimiz alıyoruz. Onun dışında 4 yıllık eğitimimiz süresince herhangi bir başka masrafımız yok zaten.
Hı hı.
Tüm süreç okul tarafından ilerletiyor ve okul karşılıyor her şeyi. Bizim tek masrafımız bıçağımız ve önlüğümüz oluyor.
Bıçak ve önlük markası herhangi bir şeyi seçmekte de özgürler.
Tabii ki. Tabii ki kısıtlayıcı herhangi bir şey.
Yani hiç kısıtlayıcı bir şeyimiz yok. Buna biz eğitmenler olarak hiç karışmıyoruz.
Yani kısacası eğitim boyunca okul ücretinin dışında herhangi bir harcaması söz konusu değil.
Hayır.
Çünkü dışarıdan pahalı bir bölüm gözüküyor. Onun için bunu bilerek size sordum.
Bizim üniversitemizde değil.
Peki uluslararası ilişkiler?
<laughs> Bizim en başarılı olduğumuz alanlardan bir tanesi. Şimdi biz sizinle daha önceki sohbetlerimizde de bunu konuşmuştuk.
Hı hı.
Biz Türkiye'de UNESCO'nun ikiz üniversiteler ağında bulunan tek bu alandaki tek bölümümüz Gastronomi Mutfak Sanatları bölümüyüz.
Hı hı. Evet.
2015'ten beri de UNESCO Unitiv'in logosuyla da yolumuza devam ediyoruz.
Hı hı.
Bu geçtiğimiz dönemde, geçtiğimiz zorlu dönemde biz bir de Boston Üniversitesi ile işbirliği anlaşması yaptık ve teklif tamamen onlardan geldi.
Evet.
Çok güçlü bir Food Studies bölümleri var.
Hı hı.
Dukas Education'ın zaten 6 yıldır doğal artık biz onu bizden oldular.
Tamam.
Doğal partneriyiz. Bir de bu sürdürülebilirlik bizim için çok önemli. Herkes için çok önemli ama yani bizim için özellikle bu gençlerimiz yetişen, bu alanda yetişen gençlerimizin bilinçlenmesi için çok önemli. Auburn University ve Birleşmiş Milletler'in ortak Zero Hunger programı var. Biz o programın Türkiye'den tek kabul görmüş temsilcisiyiz. Üniversite içinde, kampüste, kampüs genelinde öğrenciler arasında açlığa karşı bir bilinç oluşturmak üzere projeler üretiyoruz. Fevzi Canımız da Auburn University Birleşmiş Milletler'in bu programının bizim üniversitemizden büyükelçisi.
O zaman hangi projelerde yer alıyorsun? Ona gir.
Şöyle söyleyelim Sait Bey, genel bir yorum yapayım. Bu az önce hocamın bahsettiği anlaşmalar çok önemli. Yani UNESCO, Birleşmiş Milletler, bunlar çok önemli markalar ve hocalarımız da gerçekten ulusal ve uluslararası alanlarda çok ciddi projelerde yer alıyorlar.
Hı hı. Doğru.
Ve biz öğrenciler olarak bu kapıların arasından geçebiliyoruz. Hocalarımız gelin bunu birlikte yapalım diyorlar. Birleşmiş Milletler altında, UNESCO altında çalışmalara ortak olabiliyoruz.
Hı hı.
Henüz öğrencilik dönemindeyken bu tür büyük isimlerin altında deneyim kazanmak, tecrübe yaşamak, takım çalışmalarında bulunmak bize beceri kazandırma noktasında da oldukça katkı sağlıyor. O yüzden projeleri genel bazda ele alırsak öğrenciler olarak sadece işin eğitim kısmı değil, aynı zamanda bütüncül bir şekilde eğitim ve öğretimi bir arada yaşayabileceğimiz deneyimsel bir ortamda hissedebiliyoruz kendimizi üniversite eğitimimizde.
Sana çok özel bir soru. Yani burada çok açıksın.
Buyurun, tabii ki.
Aradığını buldun mu üniversitende?
Çok daha fazlasını. Başka türlü.
Peki sence bu bölümü seçecek bir öğrencide neler araması gerekiyor?
Çok araştırması gerekiyor.
Ne arasın? Ne araştıracak?
Yani araştırmayı çok sevmesi gerekiyor. Yemeği çok sevmesi gerekiyor. Ben bölümü ortak değerlerin biriktirildiği bir havuzda balık tutmaya benzetiyorum. Çok sevmek, çok çalışmak ve gerçekten emek vermek gerekiyor. Bizim bağımız çok kuvvetli. O bağa dahil olmak isteyen kendini zaten mutlaka aradan sıyırıyor.
Bak kulaklarım uyarıyor. Biraz başlıklar versin diyorlar. Yani mesela üniversitede başlıklarını verin. Niçin? Siz de katılabilirsiniz hocam. Beraber konuşuyor. Yani araştırma yapıyor. Neleri araştırsın? Örneğin mutfağı mı araştırsın? Ya da biyolojik
Neye baksın?
Şimdi bir kere öncelikle akademik kadroya
laboratuvarları mı araştırsın? Nedir?
Akademik kadroya baksın.
mutlaka bakması gerekiyor.
Akademik kadroyu mu araştırsın?
Hemfikirmişiz.
Kesinlikle.
Tamam.
Akademik kadroya.
Beraber, beraber. Evet.
Akademik kadroya baksın.
Akademik kadro diyebiliriz, uluslararası anlaşmalar diyebiliriz, okulun sunduğu teknik imkanlar, labların kalitesi. Bu, mesela bizim lablarımız gerçekten öğrenci mezun olduğunda ya da staja gittiğinde karşılaşacağı endüstriyel tipi mutfaklarla birebir. Yani öğrenci mezun olduğunda mutfakta devam ediyorsa eğer hiçbir şekilde zorluk çekmiyor. Çünkü zaten orada ne görecekse aynı ortamda, aynı alanda eğitim alıyor.
Hı hı. Çok iyi.
Bu yüzden bu tür teknik imkanlara bakması çok önemli. Akademik kadroyu araştırsın, mezunlar nerede ne yapıyor, buna mutlaka baksın. Bölüm mezunlarıyla hala ilişki halinde mi?
Peki. Öğretim üyesi gözüyle söyleyin.
Ben söyleyeyim şimdi böyle böyle tutkulu, <laughs> tutkulu.
Nasıl öğrenci istiyorsunuz? Evet.
Bizim aradığımız şey şu Sait Bey.
Şimdi o ne araştıracak? Siz ne istiyorsunuz?
Biz tutkulu öğrenci istiyoruz. Gerçekten ne istediğini bilen, bizimle birlikte bu projelerde çalışacak. Çünkü bir üniversitenin gerçekten başarısı mezunlarıyla ve öğrencileriyle ölçülüyor. Ve bu meslek gastronomi ve mutfak sanatları bölümünde okuyacak olan öğrencinin bu işe tutkuyla asılması lazım. Birinci şartı bu. Bizim aradığımız gerçekten bu. Yani herkes tabii ki iyi öğrenciyle çalışmak ister. Bu çok göreceli bir kavram. Biz tutkulu bütün öğrencilerle gerçekten çalışmak istiyoruz.
Son dakikalara giriyoruz ama adaylar bir cümle. Adaylara üniversite seçerken ne dersin?
Mutlaka üniversitelerini ziyaret etsinler öncesinde, hocalarıyla görüşsünler, araştırsınlar, gezebilsinler mutlaka. Mezunlarıyla, öğrencileriyle iletişime geçsinler.
Toparlıyoruz.
Bu yeterli olacaktır ilk başta.
Peki. Efendim programın sonuna geldik. Çok değerli konuklarım Yeditepe Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Gastronomi Mutfak Sanatları Bölümü Başkanı Profesör Doktor Sayın Sibel Özilgen Hanımefendi'ye çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Tabii ayrıca bize bir öğrenci gözüyle bu dünyayı anlatan 4. sınıf öğrencisi Gastroyunica'nın öğrenci kulübünün başkanı Sayın Fevzican Acar'a da çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Sait Bey. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz.
Bil Yayınları Sait Gürsoy'la Başarıya Doğru'yu sundu.